Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, hem mutlu hem de üzgün bir haberle karşınızdayım. E, öncelikle mutlu haber, kedim yavruladı. Yavruları oldu kedimin. Ama şöyle bir şey oldu. Yaklaşık bir beş gün sonra bir tane yavru hayatını kaybetti. Çok üzüldük gerçekten. Adı da Zeytin'di, siyahtı. Onu kaybettik ama şu an size diğer yavruları göstermek istiyorum. Neden Zeytin öldüğünü bilmiyoruz ve Zeytin ölür ölürken pardon ölerken arkadaşlar tam konuşamıyorum, özür dilerim. İşte öleceği zaman Zeytin sarı kustu. Bayağı bir kustu yani. Sonra da zaten hayatını kaybetti. Ve zaten ben Zeytin nedense en çok Zeytin'e içim ısınmıştı. Dediğim gibi en çok içim e, Zeytin'e ısınmıştı. Diğerleri de çok tatlı. Onları da çok seviyorum. Ama ne bileyim, Zeytin'in suratı yüz yuvarlak, çok tatlı. Gözleri de biraz açılmıştı. O yüzden de biraz çok tatlıydı. Gözleri de açıldığı için. Ee, zaten ben Zeytin'e en çok içim ısındı. Ben en çok yani Zeytin'in suratını çok beğendim dedikten bir saat sonra Zeytin öldü arkadaşlar. Biraz da sanki kendimde suç buluyorum. Nazar mı <laughs> değdirdim falan diye. Ama şu an size diğer yavruları göstereceğim. Hadi o zaman yavruların yanına gidelim. Pamuk Hanım'ı da gösteririz birazcık. Bir de arkadaşlar diğer yavruları göstermeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Diğer yavrular gerçekten Zeytin'e göre gayet güzel de gelişmişlerdi. Böyle kiloları vardı yani ama Zeytin çok zayıftı gerçekten. Çok zayıftı. İlk başta bunu fark etmedik ama öldükten sonra bir baktık gerçekten Zeytin onlara göre çok zayıf. Yani diğerleri kilolu, gelişmiş. Demek ki beslenebiliyorlar. Ben şöyle düşünüyorum. Zeytinin beslenmesinde bir sorun vardı. Beslenmesinde, gelişmesinde bir sorun olmasaydı zaten böyle olmazdı diye düşünüyorum ben. Küçücük yavru nereye gidecek sonuçta? Çok uzatmadan gerçekten bu sefer gidelim diğer yavruların yanına.
Pamuk burada.
Kucağıma gel. Yavrulara bakın. Aşkım sana kurban olurum. Bu minnaklara kurban olurum. Arkadaşlar. Durun tam alayım. Elime güzelce göstereyim. <laughs> Perfinya. Yavaş aşkım. Arkadaşlar bu Perfinya, bu kız. Perfinyamış kış. Öpeceğim bir tane şimdilik. Oh Allah'ım kurban olurum size. Hı, videoya geldi Pamuk'ta. Şimdi size elyafı göstereceğim. Bu da elyaf. Pamuk elyaf. Zaten biz elyafı daha yavruları doğmadan önce, hamile olmadan önce şey yaptık, kurduk. Yani bir, o, bir elyaf olacak diye. Elyaf. Allah'ım bak şunu, bak şunu, bak şunu. Tamam. Oh. Oh. Nereye gidiyorsun? Perfinya nereye gidiyorsun? Heh, gel kardeşin yanına. Pamuk Hanım da burada. Ne yapıyorsun aşkım? Aşkım, aşkım, aşkım. Arkadaşlar, aa, üstüne oturdu. Pamuk üstüne oturdu. Heh, üstüne oturdu. Girme araya. Arkadaşlar şimdiden çok yaramazlar ya. Her tarafa giriyorlar. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Her tarafa giriyorlar. Şunun minnaklığına bakın Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Şuna bakın. Şunun tatlılığına bakın. Bakın şuna. Pamuk. <laughs> Bakın nereye giriyor arkadaşlar. Burası karanlık şu an. Nereye giriyorsun? Aşkım nereye giriyorsun aşkım? Perfinyam nereye giriyorsun Perfinyam? Perfinya. Allah'ım Allah'ım. Hani şey vardı ya, Prenses Perfinya, ondan kaynaklanarak çıktık. Yılın adını koyduk. Arkadaşlar <laughs> tamam. Arkadaşlar Perfinya'nın rengi böyle turunculu siyahlı. Gri de var içinde. Şimdi elyafı göstereceğim. Elyafın da kuyruğu ve e, şu kulaklarının önü turuncu. Bu elyaf çok yaramaz. Aha! Perfinya düşecek. Perfinya düşecek. Bakın arkadaşlar şuraya kadar şöyle gelmiş. Yalıyor Pamuk. Ay. Ya arkadaşlar çok yaramazlar. Nerelere giriyorlar? Şu havluyu düzelteyim de araya düşmesinler bari.
Evet, böyleydi yavrular. Pamuk da böyle. Evet arkadaşlar, yavrularımız böyleydi. Böyle kısa bir güzel bir video yapmak istedim. Tabii zeytin içinde hala üzülüyorum ama ne yapalım artık, kısmet böyleymiş. Allah böyle yazmış onun kısmetinde, kaderinde. O zaman kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hep böyle yapıyorum.